Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle birlikte küt böreği tarifi hazırlayacağız. Oldukça az malzemeli ama bol lezzetli, çıtır çıtır bir lezzet. Pastanelerde bolca satılan oldukça lezzetli, yapımı da bir o kadar pratik. Hemen tarife geçelim. üç su bardağı odasındaki suyu yoğurma kabımıza alalım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik su bardağıdır. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Azar azar un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yoğuralım. Toplamda altı buçuk yedi su bardağı kadar un kullanıyoruz. Kontrollü olarak eklemenizi tavsiye ederim. Unu eklerken mutlaka kontrollü olun. Markadan markaya miktar değişkenlik gösterebilir. Çok sert bir hamur yoğurursanız açarken zorluk yaşarsınız. O yüzden ele yapışmayan bir kıvama geldiği zaman un ilavesi yapmayı bırakmalısınız. Spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya başladım. Hamur toparlandıktan sonra iki üç dakikada hafifçe unladığım tezgahta hamuru toparlama işlemine devam ettim. Bu işlem açma böreklerde çok önemli. Atlamadan yapmanızı tavsiye ederim. iki üç dakika boyunca hamuru bu şekilde kuvvetlice yoğurun. Daha sonra üzerine temiz bir buzdolabı poşeti kapatın ve hamuru dinlenmeye bırakın. En az yarım saat hamuru dinlendirin derim. Hamur dinlendiği zaman çok daha güzel açılacak, böreğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Yarım saat dinlendirdiğim hamurun üzerini açıyorum. Unladığım tezgah üzerine alıyorum ve bu şekilde sekiz eşit parçaya böleceğim. Dilerseniz daha küçük bezeler de elde edebilirsiniz. Bezeleri toparlayıp bir kenara alalım. Daha sonra hafifçe unladığımız tezgah üzerinde yaklaşık olarak yirmi yirmi beş santim çapında açmaya başlayalım. Bu işlemi yaparken sadece merdane kullanıyoruz. Bu tarifte hiçbir şekilde oklava kullanmayacağız. O yüzden hamur açmayı bilmeyenler bile çok kolay bir şekilde bu böreği yapabilecektir diye düşünüyorum. Hamuru açarken mümkünse yuvarlak açın. Büyükçe bir servis tabağı boyutunda açtık diyebilirim. Kalınlığı bu şekilde ve boyutu da yaklaşık olarak böyleydi. Tüm bezeleri de aynı şekilde açalım. Unlayarak açıyoruz. Çok fazla un üzerinde bırakmayın. Böreğinizi açarken biraz daha zorlanırsınız. O yüzden hafifçe unlayarak açın. Bütün hamurları açtıktan sonra yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırın. Tereyağı soğuk olursa çok daha iyi olacaktır. Eritin, bir kenarda beklesin. Soğuduktan sonra da bu şekilde geniş bir tepsiye yağdan bolca sürün ve hamurları yerleştirin. İlk hamuru yerleştirdikten sonra üzerine bolca tereyağı sürelim. Fırça yardımıyla her yere bolca tereyağı sürün. Hamurları üst üste koyacağımız için yağdan bolca sürmemiz gerekiyor. Yoksa birbirine yapışmalar meydana gelebilir.
Açmış olduğumuz hamurları aralarına bol tereyağı sürerek bu şekilde üst üste dizelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bütün hamurları aynı şekilde yağla birlikte kat kat üst üste dizdim. Vermiş olduğum yağ miktarı tam bu börek için idealdir. En son kalanı da bu şekilde döküyorum. Her yerine eşit bir şekilde sürüyorum. Birazdan açarken kolaylık olması için her yerine yağ gelmesini istiyoruz. Ve artık bu işlem de bitti. Yağlama işlemi bitti. Üzerine az önceki temiz buzdolabı poşetini kapatıp tam bir saat boyunca yağlar donana kadar mümkünse soğuk bir ortamda veya dolapta bekletiyoruz ve bir saatin sonunda hemen ilk hamuru masamın üzerine alıp kenarlardan yavaş yavaş esnetip çeke çeke genişletiyorum. Bakın görüyorsunuz, o kadar ince tül gibi oluyor ki masanın alttan deseni çok net bir şekilde görülüyor. Bakın bu şekilde hamurlarınızı genişletebildiğiniz kadar genişletin. Daha sonra karşılıklı kenarı içe doğru alın. Kalın kalan kısımlar zaten kendini belli ediyor. Onları da çekiştirerek hamura yapıştırın. Eğer çok kalın yerler varsa onları mutlaka çıkartmanızı tavsiye ederim. Yoksa böreğinizi yerken sizi rahatsız edecek bir kalınlık olacaktır. Bakın ben kenara aldım, topladım bütün fazla olan kısımları. Onlarla da daha sonra katmer gibi tavada pişireceğim. Hemen açtığımız hamurları yağlı kaseli fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Bu arada karşılıklı kenarları katlayarak dikdörtgen bir form verdik hamura. Hemen diğer hamuru da alıyorum. Bu şekilde esnete esnete yapabildiğim kadar genişletiyorum. Yırtılmalar meydana gelebilir. Yine de çok fazla yırtmamaya dikkat edelim. Bu şekilde zar gibi açtıktan sonra önce bir ucunu içeriye katlayalım. Yine genişletip yapıştıralım. Bu şekilde çok kalın olan kısımlarını da görüyorsunuz. Şimdi çıkartıyorum, alalım. Bunlar dişinize geldiği zaman çok rahatsız edecektir. Diğer kısmı da alıp genişletelim. Daha sonra da yine dikdörtgen formu verip fırın tepsisine, dikdörtgen fırın tepsisine yerleştirelim. Bütün hamurlar bitene kadar bu işlemi tekrar edin. Kalın parçaları almaya özen gösterin. Bütün hamurlarımı bu şekilde yaptım. sekiz bezenin hepsini de yaptım. Bu şekilde çekiştirmeniz hiçbir sorun teşkil etmeyecektir. Ufak tefek yırtılmalar meydana gelebilir. Hiç problem değil. Elinizle düzeltebilirsiniz. Hava kabarcıklarını görüyorsunuz zaten. Bu böreğinizin çok güzel açıldığını ve kabardığını gösterecektir. Hiç bekletmeden, böreğimize hiçbir şey sürmeden iki yüz derecelik alt üst ayar fırında böreğimizi pişirmeye gönderelim. Kenarlardan kalan kısımda bu şekilde birleştirdim. Bir oklava yardımıyla hemen incelteceğim ve yağlamış olduğum tava içerisinde arkalı önlü olarak pişireceğim. Bu şekilde de katmer lezzetinde oluyor. Mutlaka deneyin derim. Kenarlardan kalan kısmı asla israf etmiyoruz. Böreğimiz nar gibi kızardığında artık fırından çıkarabiliriz. Pişme süresi fırından fırına değişkenlik göstereceği için kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Böreğim fırından çıktı. İlk sıcaklığının geçmesi için üzerine temiz bir mutfak örtüsü örtüp bir yarım saat kadar bekleteceğim. Gerçekten de mutfağınızı muhteşem kokular sarıyor bu arada. Katmerimi de pişirdim. Aynen bu şekilde tel tel ayrılan güzel bir lezzet oldu. Yanında çay, peynirli kahvaltılık gibi tüketebilirsiniz. Çocuklarım bunu da çok seviyorlar. Artık böreğim ılındı. Bakın çıtır çıtır bir börek oldu. Gerçekten de üzerine temiz bir yağlı kağıt kapatıp böreğimi ters çeviriyorum. Ve daha sonra da arzu ettiğiniz büyüklükte dilimlere ayırabilirsiniz. Bu böreği üzerine pudra şekeri serpiştirerek yiyebileceğiniz gibi benim yaptığım gibi sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Açıkçası benim çocuklarım bu şekilde yaptığımda gerçekten de çok seviyorlar. O yüzden ben pudra şekeri serpiştirmek istemedim ama orijinalinde pudra şekeri serpiştirmek var. Bakın katlarına tek tek ayrılmış, incecik zar gibi açılmış bir börek oluyor. İçini de sizlere şu şekilde net bir şekilde göstermek istiyorum. El açması muhteşem bir börek tarifi. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Mutlaka kaydedip deneyin derim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.